Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda reçelini yaptığım ayvaların kabuklarından sirke yapacağız arkadaşlar. Şöyle kabuklarımı güzel güzel ayırdım. Tek tek hepsini. Şöyle kavanozlarımın içine ilk önce sıcak su ilave ediyorum. Hepsini de sıcak suyla çalkaladıktan sonra şimdi eşit bir şekilde dolduruyorum. Evet, kavanozlarımın ikisini de güzelce doldurdum şimdi. Şöyle üzerlerine birer çay kaşığı tuz ilave edeceğim. Ve bir tatlı kaşığı doğal bal ilave ediyorum şöyle. Ve şimdi suyumuzu dolduruyoruz. Suyumuz çeşme suyu olmayacak. Mutlaka hazır su veya kaynak suyu olması lazım. Çeşme suyundan da yapmak zorundaysanız eğer, o zaman da suyunuzu kaynatıp 3 gün dinlendirdikten sonra kullanabilirsiniz. Tam bu genişliğe kadar dolduruyoruz. Daha fazla doldurmuyoruz sirkelerimizi. Şöyle bir tahta kaşıkla güzelce karıştıracağız. Ayva kabuklarımızı 20 gün boyunca devamlı karıştırıyoruz. Bu kabuklarımız dibe çökünceye kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Dibe çöktükten sonra karıştırmayı bırakıyoruz. Ve üzerinde sirke anası oluşmasını bekliyoruz.
Sirke anası oluşacak ve sirke anası dibe çöktükten sonra sirkemiz olgunlaşmış olacak. O zamana kadar sirkemize hiçbir şey yapmıyoruz, ellemiyoruz. Sirke anası dibe çökmeden sirkemizi süzmüyoruz. Şimdi şöyle tülümü kapatıyorum ve lastikle böyle kapattım. 20 gün boyunca bunu açacağız. Tekrar karıştıracağız ve kapatacağız. Bu şekilde. 20 günün sonunda aynı şekilde tülümüzü kapatıyoruz. Ve kapağımızı da üzerine, yani bu işlemi meyvelerimiz dibe indikten sonra yapıyoruz. Meyveler dibe çökecek. Karıştırma işlemi bittikten sonra tülümüzü gene böyle bırakıyoruz. Ve kapağımızı da üzerine sadece bu şekilde bırakıyoruz. Kapatmıyoruz. Böyle duracak. Hem hava alacak hem fermentasyon. Sirke anası oluşması 2 ay kadar sürebilir. 2 aydan sonra sirke anası oluşunca sirkemizi süzebiliriz. Ama şimdi böyle kapatacağız. Her gün açacağız, karıştıracağız. Ve kabuklarımız dibe çökünceye kadar. Kavanozlarımızın ağzını mutlaka böyle hava alan bir bezle, tülbent olur, pamuklu bir bez olur, hava alan bir tül olur. Mutlaka öyle bir şeyle kapatmamız gerekiyor. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.